Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız iyiyim çok şükür. Azıcık dedim bir süpürge yapalım, bir temizlik yapalım beraber. Bugün pazartesi, pazarımız var bugün. Haftaya bismillah dedik, başladık inşallah, hayırlısı olsun. Kızlar bayağı bir Modalight'ta çalıştığım için bu ara ay sonu geldiği için bir de <clears throat> işlerim yoğun olduğu için YouTube'uma video çekemedim. Kusura bakmayın. Sizi hakikaten seviyorum. Şuramdasınız. Çok seviyorum sizi. Yani unutmuyorum. YouTube'umu da bırakmıyorum tabii ki. Her zaman beraberiz. Ama bana ne olursunuz beğeni atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ben. Vallahi çok seviyorum. <laughs> Hadi ben süpürgeyi getireyim. Hemen süpürge yapalım. Ondan sonra mutfağı toparlayalım. Birazdan da pazara gideceğiz. Pazara gideceğiz arkadaşlar. Emine arkadaşım var işte benim. O gelecek şimdi. Beraber çay keyfi yapacağız. Ondan sonra pazara gideceğim arkadaşlar. Hemen şöyle oturmadan bir süpürge atıvereyim dedim, o kadar. Başka bir şey yok. Çocuklar da koydu koyduk yerde vallahi.
Her tarafı mutfağa kadar süpürdüm arkadaşlar. Süpürdüm. Şimdi de viledamı yapayım. Şuradan başlayayım.
İtirazınız varsa adam gibi söylersiniz. Adisyon fırlatmak da neymiş?
Benim tepeme attırmayın gece gece. Çekil. Çekil.
Bana bak. Ya hesabı adam gibi ödersiniz.
Anne Sigma
Ya da bu adisyonu size getiririm.
Ödemiyoruz lan. Ne yapacağım?
Aman mis gibi koktu. İyi oldu.
Bunlar da öbür şeyden çıkarmış. Ya. Çiçekleri sökmüş yerinde. Bak. Çiçekleri sökmüş. Ya arkadaşlar.
Aynen.
Evet. Arkadaşlar Emine arkadaşım geldi. Beni temizlik yaparken yakaladı. Yarım kaldı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sümeyye'cim hoş geldin. Ay Sümeyye görünmüyor. Sümeyye'yi de göstereyim. Bak bu da Sümeyye'miz bizim. Mini minnacık. Bu da Arif'imiz. Allah dombik Arif'imiz bu da. <laughs> Arkadaşlar azıcık biz muhabbet edelim. Ondan sonra görüşürüz yine. Hadi bakalım. Ha, arkadaşlar arkadaşım Emine geldi. Benim siparişlerimi getirdi. Farmaside çalışıyor kendisi. Şöyle iki tane kalem aldım. Şu şöyle renk.
Yeşil.
Yeşil.
Simli.
Simli bir de yani özellikle sürdüm şimdi birazcık. Bir de mavisi. O da çok harika. Şöyle bir şey ama kalıcı. Kalıcı yani çıkmıyor. Değil mi Emine?
Evet.
Anlat biraz da sen. Sipariş.
Ürünlerimiz gayet güzel arkadaşlar. Almak isterseniz Hatice abladan bana ulaşabilirsiniz.
Evet. Şu da
Instagram adresim de var. Emine Farmasi
Evet.
diye.
Şöyle şu kremi de tarif et Emine, ben tam bilmiyorum. Bu da güzel bir şey gençlerimiz için.
Bu kremde buluğ çağına girmiş delikanlılarımız için siyah noktaları ve sivilcelere birebir kendi oğlum da kullanıyor özellikle.
Evet.
Son bir haftadır biz etkisini çok gördük. Almak isteyenlere tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız güzel ürün.
Böyle bir ürün. Farmasinin ürünleri kesinlikle ama kesinlikle kimyasal içermiyor. Tamamen bitkisel bir üründür. İnternetten de araştırabilirsiniz.
Evet, bir tane de bundan önce siparişlerim vardı. Getirdi arkadaşım. Yağ sökücü aldık. O da çok güzel. Çok memnun kaldım ben. Çok güzel yani. Başka ürünlerden bile ben çok beğendim yani onu.
İsterseniz siz de alabilirsiniz yani. Buradan bana ulaşıp ben de arkadaşıma ulaşırım bir şekilde.
Vur.
Yorumlara yazarsanız arkadaşım da görür zaten yorumlarda.
Vur bak.
Evet.
Üye de olmak isterseniz üye de olabilirsiniz. Direkt kapınıza o da gelir. Hem indirimli almış olursunuz değil mi Emine?
Aynen.
Bir de onu da anlatabilirsin 5 dakika.
Evet. Eğer üye olmak isterseniz DM'den yazabilirsiniz.
Hı.
Kendi ürünlerinizi indirimli alabilirsiniz.
Evet.
Kendiniz de para kazanabilirsiniz.
Evet. Gelirin güzel değil mi?
Güzel.
Benim de Modal Life'da güzel. Evet. Ama daha farmasiyi de düşünmüyor değilim. Düşünüyorum. Ek gelir olaraktan belki de yapabilirim. Onu da yapabilirim yani. Oturduğumuz yerde yapan demirde çıkamıyoruz ki bir yere.
Aynen.
Vallahi.
Farmasinin ürünlerini zaten anlatmaya gerek yok. İnternetten girip araştırabilirler.
Aynen aynen. Evet. Seneden kaç senelik yani firma.
Evet.
Evet.
Ben bir aydır yapıyorum bu işi ama ben çok severek yapıyorum.
Güzel kazandın değil mi? Çok hızlı çalışıyorsun ama maşallahın var.
Aynen. Şu an birinci sınıf liderler sırasına girmeme çok az bir şey kaldı.
Kalmıştır. Sen çok maşallah güzel gidiyorsun.
Artık altıma üye yapacağım.
Belki de şu an 500 lira falan kârı oldu annemin.
Evet. Olmuştur tabii bir ayda yani bu, düşünsene. Bir de daha altında üyeleri olmuş olsa 500 de oradan almış olsa aylık 1000 lira mesela. Yani hiç daha yeni girmişken böyle.
Belki de.
Bir de ilerlemiş olsa şurada
Bir de yeni üyelere ekstra çok güzel hediyeleri var. Ben ayrıyetten deterjan hediyelerimi de aldım farmasiden. Kişisel olarak makyaj malzemelerimi de bana yolladılar hediye olarak.
Evet.
Temizlik mendillerine kadar ayrıyetten
Farmasiden ben aldığım ürünler oldu daha önce de. Yani tam detayını bilmediğimiz için böyle detayını bildik mi insan almak istiyor, duyabiliyor yani.
hediyelerim geldi. Ya en azından hani temizlik malzemelerinin içinde kimyasal yok.
Evet.
Ondan eminim. Çünkü ben kendim astım hastasıyım. Beni biliyorsun.
Evet evet.
Ben marketteki satılanların yerine bunları tercih ediyorum. Çünkü en azından sadece beyaz sabun kokulu oluyor. Bir de beyaz sabun çiçeği kokulu olduğu için daha güzel kokuyor.
Onu çok seviyorum ben. Evet.
Bunaltmıyor. Hem bir de ne bileyim ben evde kimyasal kullanmaktansa, ciğerlerini öldürmektense böyle bitkisel şeyleri kullanmayı tercih ederim.
Tabii tabii. Kimileri var çok kullananlar var bir de bunu böyle hani bol bol.
Üstü ben kendim çok kullanıyorum mesela.
Sen öylesin mesela.
Ben çok kullanıyorum.
Ben o kadar değilim. Mesela ben bir Domestos'u alayım. Domestos'un her tarafı temizlerim. Aynı şekilde yaparım ama tabii ki bunun gibi temizlik olmuyor o zaman. Yani olmuyor.
Olmuyor. Ben bu farmasinin deterjan makine deterjanına kadar aldım.
Ha var.
Evet var. Hı hı. Bulaşık makine deterjanına kadar var.
Çok güzel.
Ve çok da güzel yıkıyor.
Arkadaşımı bu Modal Life şeyimi de atıyorum ben buraya, belki görüyor mu bilmiyorum. Buraya da aldım. Modal Life'a da aldım. İnşallah burada da ilerleyecek. Burada da bir bol kazanç yapacak.
İnşallah.
İnşallah bakalım yani. Hayırlısı olsun hakkımızda.
Amin.
Arkadaşlar Emine arkadaşım gitti. Emine arkadaşım gitti. Ben de ona çayın yanında ikramda bulundum bir şeyler. Yedik, içtik. O gitti. Ben de mutfağıma gireceğim şimdi. Ondan sonra pazarıma, Allah nasip ederse pazarıma gideceğim. Oğlum da bugün yengesinde kalmıştı. Az daha önce gelseydin Arif gelmişti. Yelda seni çok özledi ama bir daha kalma, tamam mı? Şşş. Ondan sonra şimdi de mutfağıma gireyim arkadaşlar. Biraz da mutfağımızı toparlayalım. Ondan sonra haydi pazara. Tabii ki pazar videom bundan sonrakinde gelecek arkadaşlar. Bu evdeki videomdu. Böyle yapacağız yani. Şunları kaldırayım. Hemen toparlayalım. Arkadaşlarla da muhabbet iyi oluyor aslında. Böyle görüşemiyoruz ya. Ama ne yapacağız arkadaşlar işte. Ekmek de bayatlamış. O ekmekleri de köftelik robottan geçireyim de dolabıma atıvereyim. Şu mutfağımı bir toparlayayım. Makineyi boşaltalım beraber sizinle. Şöyle yapayım ben. Ondan sonra bulaşıklarım var. Onları atalım. Özledin bizi lan? He? Yelda seni çok özledi anneciğim ama biliyor musun? Akşam sabah sordu, anne abim nerede? Anne abim nerede? Ben de abim dedim ders yapmaya gitti dedim. Emre'yle beraber ders yapacaklar dedim. Arkadaşım da işte farmasi yapıyor arkadaşlar. Herkes ekmek parasından yapıyor. Evden bir yere çıkamıyoruz. Ondan sonra kimimiz Modal Life, kimimiz farmasi işte. Böyle gidiyoruz. O da geldi Modal Life'a. O da Modal Life'da çalışıyor şu anda. Farmasi de yapıyor. İşte ikisini bir yürütüyor maşallah. Çalışkan bir arkadaşımız Emine. Emine çalışkandır. Her konuda işini götüren bir arkadaşımızdır yani maşallah.
Çok yorgunum ya.
Uyumadın, ne olacak, uykusuzluk var değil mi? Uyumayınca öyle anne. Şu tencerelerimi yerleştireyim bir. Ben de daha pazara gideceğim anneciğim, bu işlerimi bitireyim. He?
Akşama kadar uyumayacağım.
Uyuma da ya gece yatarsın kuzum. Ay tencereleri koyacak yer bulamadım. Şuraya koyayım bari şimdilik ama. Şöyle dursun bakalım ya. Şurayı bir toparlayayım önce bir. Arif seni çok görmek istedi ama görüşemedim.
Bu ne?
Krem senin kremin o. Ama gözlerine de getirme anneciğim, tamam mı? Sadece oradaki sivilcelerin için. Ayarlayacağım ben, süreceğim sana. Elleme şimdi. Şu işimi bitireyim, süreceğim sana onu. He? Arar seni o. Ev işi, ev işi, ev işi. Ev işi bitmiyor. Bitmesin be ama sağlık olsun. Sağlık arkadaşlar. Sağlık, sağlık olsun. Boş verin. Arif'in canlandı. Şöyle koyayım. Tamam. Bardak daha fazla geliyor. Şu saklama kaplarımda 2 sene oldu alalı belki. Şöyle üçlü. Çok severek kullanıyorum porselen. Kalın porselen yani. Çok güzel arkadaşlar. Keşke iki takım alsaymışım. Ya. Bayağı bir kullanışlı.
Şadiye gelin geldi bile pazara gidelim diye. Biz beraber gidiyoruz ondan pazara. Şimdi beraber pazarımızı yapıp geleceğiz arkadaşlar. Şu masamı da sileyim gari. Geldi Emine. Bir de çay içtik. Mutfağın temizliğini de bitirdim arkadaşlar. Hemen şöyle bir vilada çekeceğim şimdi, tamam. Tamam. Şöyle koyayım şunu da. Ay, kayıyor. Gece ayrı yapıyorum, gündüz ayrı yapıyorum. Yine batıyor, yine batıyor arkadaşlar. Ya. Çoluk çocuk kalabalığı oldum böyle oluyor. Olsun olsun, kalabalığı seviyorum ben. Keşke 3 tane daha doğursaydım. <laughs> 3 tane çocuğum var, 3 tane daha doğursaydım keşke. Ay ay. Kalabalık aileyi seviyorum ben. Hayır, video çekiyorum. İş çok bende, iş çok. Babamda iş çok. Video çektim. Çektim. Şu katları sevmiyorum bak. Oradan yukarı kattan şey attılar aşağı, bidon kola şişe satıyorlar, bidon atıyorlar. Çocuklar yapsa yüreğin yanmaz. Üst kattaki komşulardan yapanlar. Ha, aşağı inip atmak zor geliyor. Kole oluyor, kole atıyorlar. Müstakil bir evim olacak. Böyle kendi bildiğine oturacaksın. Burası kat, kaç kişi var? 10 kişi var. Allah'tan ben en alt kattayım, birinci kattayım. Çok rahatım. Üst kattakiler merdivendir, şeydir, görmüyorum vallahi kimseyi. Çok sinir olurum yani.
İnin doldurun. Büyük poşetler çıkmış marketlerde değil mi arkadaşlar? İn doldurun, atın, tertemizlik yani, temizlik. Ya. Temizlik. Ama millet işte çok başka ya. Ne yapayım ben de. Geçen daha yöneticiye şikayet ettim. Hiçbir ses yok. Yönetici de bıktı artık da ondan. Yönetici de bıkmıştır. Madem şey yapıyorsun, çıkıp katta oturma kardeşim. Oturma. Yani katın şeyini kaldıramadın mı oturmayacaksın katta. Tamam, burayı da bitirdim. Bu kadar yeter. Arkadaşlar tamam, Viledayı da çektim salonuma, oturma odama, her tarafımı temizledim. Arkadaş gelmeden önce zaten bitirmiştim. Bir mutfağım kalmıştı. Koridorları falan silmiştim. Yatak odamı, çocuk odalarımı. Bir orası kalmıştı. Orayı da bitirdim. İşlerim bitti. Şimdi Şadiye gelin geldi içeride, kardeşimin hanımı. Pazara gidelim diye bekliyor. Ben hemen üstüme giyiyorum. Ondan sonra birer bardak yine çay içiyoruz. Ondan sonra hadi pazara gidiyoruz. Bu çektiğim videoyu atacağım ama pazar yok içinde. Ha, ikinci videoda pazar gelecek arkadaşlar, bekleyin. Benden ayrılmayın. Sizi çok seviyorum ve öpüyorum. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Link atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.